Bambu ağacının hikayesini duymuşsunuzdur. Bambu ağacı 4 yıl boyunca hiçbir hareket göstermez, toprağın altında bir tohum olarak kalır. Fakat 4 yılın sonunda 10 gün içerisinde 20 ila 25 metre arasında boy atar. Çiftçi tohumu toprağa eker, üzerini kapatır ve 4 yıl boyunca onun bakımını yapar, sular. Tohumun sağlıklı olup olmadığından bile emin değildir. 4 yılın sonunda bambu ağacının sağlıklı bir şekilde büyüyeceğinden emin değildir. Kemirgenler tarafından tohumun yenip yenmediğini bilmiyor. Tohumun çürüyüp çürümediğini bilmiyor. Ortada bir sonuç yok. Dışarıdan görülemiyor. Fakat 4 yıl boyunca bu bakımı yapmaya devam ediyor. Bambu çiftçisinin 4 yıl boyunca bunları yapmasının sebebi ne? Neden bırakmıyor? Neden vazgeçmiyor? İnanç arkadaşlarım. İnanç nedeniyle bu bakımı yapmaktan vazgeçmiyor. Çünkü inanıyor ki 4 yılın sonunda mucizevi bir sonuç alacak ve bambu bitkisi 20 metreyi aşacak boyu. Kişisel gelişim ve kendi üzerinde çalışma konusu bu metafora oldukça benziyor arkadaşlarım. Aslında siz oradaki bambu çiftçisi gibisiniz ve sizin vizyonunuz, ulaşmak istediğiniz hayat da aslında o bambu tohumu. Ve çiftçinin yapmış olduğu 4 yıl boyunca bakım ve sulama faaliyetleri ise sizin hedefinize, vizyonunuza ulaşmak için yapmak durumunda olduğunuz şeyler. İşte biz insanlar olarak büyük hedeflere ulaşmak istiyorsak, kendi yaşam vizyonlarımızı realize etmek istiyorsak, çiftçinin bambu bitkisindeki göstermiş olduğu kararlılık ve inancı çalışmalarımızda göstermek zorundayız. Sonuç alacağımıza inanarak hareket etmek zorundayız. İnsanların birçoğu bu gelişim süreçlerinde kopuşlar yaşıyor, tamamen bırakıyor. Bunun altında yatan neden sonuç görememeleri arkadaşlarım. Tıpkı bambu bitkisinin tohumunda olduğu gibi sonuçlar belki gözle görülmüyor, ben buradayım diye bağırmıyor, insanlar görüp aa ne güzel sonuçlar elde ettin demiyor. Hatta siz bile bazen kendinizden şüpheye düşebilirsiniz. Çevredeki insanlar benim yaptıklarımı yapmıyor ama hayatlarımızın arasında çok da bir fark yok diyebilirsiniz. Ama o kadar küçük zaman dilimlerinden bahsediyoruz ki bunlar zaten o kadar küçük zaman dilimlerinde netice verecek şeyler değil. Yani kendi üzerimizde çalışmalarda çaba kadar, uygulamaya geçmek kadar önemli bir konu daha var. Zaman tanımak ve sabır arkadaşlarım. Hedefimizin büyüklüğüne, küçüklüğüne, gelişmek istediğimiz alanın sizin potansiyelinize ve yeteneklerinize olan yakınlığı ve uzaklığı gibi değişkenlere bağlı olarak sonuç alma süreniz farklılık gösterecektir. Fakat er ya da geç siz vazgeçmeden o hedefi için yapmanız gerekenleri yapmaya devam ettikçe sonuç kaçınılmazdır. Muhakkak o tohum toprağın üzerine filizlenecek ve daha sonra da boy atacaktır.
Ama bu kararlılığı gösterebilen insan sayısı çok az arkadaşlarım. Bugün yaşam vizyonlarına ulaşmış, başarılı bir hayat süren, mutlu bir hayat süren insanların çoğu hedefleriyle uygun olarak seçtikleri alışkanlıkları özellikle uygulayarak bu sonucu aldıklarını söyleyeceklerdir. Bu insanların yola çıkıp vazgeçenlerden tek bir farkı var. Yapmaya devam etmeleri. Sonuçları görmeseler de, sonuçlar beklentilerinin altında kalsa da vazgeçmeden çabalamaya devam ediyorlar. Buradan çıkarmamız gereken ders ne? İşte benim şimdi yaptığım gibi bu değişik bir tutum ve alışkanlıklar bütünüyle yaşamıma devam etme kararımda olduğu gibi içimizden bir ses artık bırak, yaptıkların çok da bir işe yaramıyor dese bile bunları yapmaya devam etmemiz gerektiği. Sonuçların er ya da geç geleceğini, kendini göstereceğini kendimize sürekli olarak hatırlatmalıyız. Kendi vazgeçişlerinizi düşündüğünüzde de genellikle hatta çok büyük bir oranda sonuçları görmemenize, sonuç alamadığınızı düşünmenize bağlayarak bıraktığınızı fark edeceksiniz. Geçmiş vazgeçişlerinizi düşündüğünüzde. Zaman su gibi geçiyor arkadaşlarım. Bugün yeni hayatımın 25. günündeyim. 18. gün videosundan beri günler geçti ve ben bütün uygulamalarımı aynen yapmaya devam ediyorum. Bu hafta özellikle hangi kaynaklardan besleniyorum, hangi kitapları bitirdim ya da şu anda okuyorum. Size onlardan bahsedeceğim ki siz de böyle bir sürece girmeye heveslenirseniz bu kaynaklardan da seçebilirsiniz. Ya da ne tarz kitapların bize bu konuda motive olduğuyla ilgili bir fikir alabilirsiniz. Kitaplara geçmeden önce kilom 77'ye düştü ve bu kiloda bir müddet durmak istiyorum. Daha sonra da tekrar kas kütlesi olarak artış çalışmaları yapacağım. Spora başladım. 3 kere gittim, bir gün gittim, bir gün gitmedim şeklinde. Tüm vücut çalışıyorum. Her vücut bölgesine 2 hareket, 3 set, 10 tekrar yapıyorum. Kendimi gayet iyi hissediyorum. Gücüm de yerinde. Tabii ki ağırlıklar eskisi kadar değil. 1,5 ay aradan sonra düşürdüm ağırlıkları, takdir edersiniz ki. Fakat hızla arttıracağım. Progresif overload, yani aşamalı yükleme mantığı kullanacağım. Beslenmem süper bir şekilde. Yememem gereken hiçbir şeyi yemeyeceğim. Disiplinde, kararlılıkla devam ediyorum. Ve gramajları da bu haftadan itibaren net bir şekilde belirleyip sağlıklı öğünlerimi de gramaj takibiyle belki arttırma şeklinde sağlıklı öğünlerimi de gramaj takibiyle bundan sonra devam ettireceğim. Bu süreçte arkadaşlarım gerçekten horlamadan eser kalmadı. Saati çok güzel takip ediyor. Horlama yüksekti yani 84 kilodayken. 77 kiloda çok çok az birkaç dakika Gece boyunca horlama kaydı oluşturuyor saatim. Bu arada geçen videomun altına hiç kimse yazmadı. Benim de dikkatimden kaçtı arkadaşlar. Sonradan fark ettim. 84,5'tan 77,5'a düştüğümü söylemiştim. Fakat başlığa da 6 kilo verdiğimi, hatta videoda da 6 kilo verdiğimi söylememe rağmen aslında 7 kiloydu. Hatta en son artık bugün itibariyle de 7,5 kilo, toplamda 25 günde kilo vermiş oldum arkadaşlarım. Eskiye göre çok iyi hissettiğimin farkındayım ve bunu sürekli olarak kendime hatırlatıyorum. Dilerseniz şimdi de kitaplara geçelim. Sağlıklı kaynaklardan beslenmek çok önemli arkadaşlar. Çevreye de daha sonra değineceğiz video serimizde. Besinlerden zaten bahsettik ama bunlarla ilgili de detaylı bilgi vereceğim. Ama bir taraftan da zihnimizi nasıl beslediğimiz çok önemli. Zihnimizi de birkaç kaynaktan besliyoruz. Buna sosyal medyada dahil, izliyorsanız televizyon dahil, çevrenizdeki insanların konuşmaları dahil ve tabii ki okuduğumuz kitaplar dahil. Gelin ben size bu süreçte hangi kitapları okudum sırasıyla anlatayım ve bu konuda nasıl bir bakış açım var sizlerle paylaşayım. Arkadaşlar ilk bitirdiğim kitap Brian Tracy'nin Bahane Yok, Kendi Kendine Disiplinin Gücü kitabıydı. İlk günden bununla başladım. Gerçekten muazzam bir kitap. Brian Tracy'nin zaten bütün kitapları olağanüstüdür. Pek çok kitabını sizlere daha önceki videolarımda da tavsiye ettim. Birçok yerin highlight edildiğini göreceksiniz kitapta. Bölümlere ayrılmış şekilde hayatınızın çeşitli alanında finanstan tutun kariyerinize, sağlığınıza, ilişkilerinize kadar birçok faydalı pratik bilgiyi veren bir kitap. Aynı zamanda da bu süreçteki motivasyonumuza yaptığı büyük katkı nedeniyle de çok iyi bir başlangıç yaptığımı düşünüyorum bu kitabı okuyarak bu sürece. Hemen ardından okuduğum kitap son derece ince zaten. Anında Milyoner kitabı. Bu da finansal konuda motivasyonu verecek müthiş bir felsefeyi anlatan bize bir kitap. 30'lu yaşlarının başında milyoner olmak isteyen bir delikanlının yaşlı bir bilge milyonerin kapısını çalmasıyla başlıyor hikaye ve ona çeşitli öğretileri aktarmasını bize kısa, öz bölümler halinde aktaran bir kitap olarak karşımıza çıkıyor. Sürükleyici, elinizden bırakmadan bir çırpıda bitirebileceğiniz bir kitap. İkinci olarak da bunu okudum ve bitirdim. Şu anda okuduğum kitap arkadaşlar İlk Milyona Giden Yol. Bu da kanalımızın üyelik kısmında biliyorsunuz kitap özetlerimiz var. Hem size çizdiğim yerleri okuyorum hem de kendi yorumlarımı yapıyorum. Onlardan biri de bu kitaptı. Buna tekrar başlama ihtiyacı hissettim. Bunda da şu an için 90. sayfadayım. Toplamda 354 sayfa. Zenginleşme, refah, ekonomik özgürlük gibi konularda inanılmaz bilgiler, motivasyonlar, hikayeler barındıran bir kitap. Bana çok iyi geldiğini söyleyebilirim şu aralar. Sadece parayla ilgili değil arkadaşlarım. Hayatla ilgili de çok pratik, inanılmaz uygulanabilir ve bize motivasyon sağlayan bilgileri bulabileceğiniz bir kitap.
Fakat maalesef ben çalıştığım arkadaşlarıma da, koçluğunu yaptığım dostlarıma da bu kitabı tavsiye etmeme rağmen piyasada bulunmuyor. Sadece bir tek yerde vardı. Oldukça pahalıydı. Onu da bir arkadaşımız hemen atik davranarak satın aldı. Bilmiyorum, bulabilirseniz çok iyi bir kitap olduğunu unutmayın lütfen. Bunlar benim gündüz okuma seanslarımda okuduğum kitaplar. Fakat bunun yanı sıra bir de her gün bir bölüm olmak üzere okuduğum bir kitap var. Bu kitap İngilizce arkadaşlar, çünkü Türkçesi henüz basılmamıştı ben aldığımda. Robin Sharma'nın The Wealth Money Can't Buy, yani paranın satın alamayacağı servet. Bunda da serveti 8 bileşene ayırmış ve bu bileşenlerle ilgili de kısa kısa bölümlerle kitap ilerliyor. Servetin sadece paradan ibaret olmadığını, aslında birçok bileşeni olduğunu, paranın da bunlardan sadece bir tanesi olduğunu çok güzel vurgulayan bir kitap. Robin Sharma arkadaşlar hem kitaplarıyla hem videolarıyla hem eğitimleriyle beni gerçekten iyi etkileyen, ruhumu besleyen bir yazar, aynı zamanda eğitmen. Kendisinden çok şey öğrendiğimi söyleyebilirim. Brian Tracy ile beraber gerçekten çok başka bir yerde benim için bu iki kişi. İngilizceniz varsa şimdi, yoksa da Türkçe'ye mutlaka basılacaktır. O zaman alabilirsiniz. Bir de gece yatarken yatağa girdiğimde artık teknolojik aygıtları uykudan önce kapatmak gibi bir hedefim var. Bununla ilgili de tabii ki bu tarz beni yataktan motivasyonla fırlatacak bir kitabın yerine tabii ki bir hikaye kitabı ya da roman koymayı tercih ettim. Bununla ilgili de bizim Inner Circle'ımızda da kulakları çınlasın Edip Bey var biliyorsunuz. Röportajlardan hatırlayanlar olacaktır. Onun bir önerisiydi. Uzun süre önce almıştım ama okumak şimdiye kısmetmiş. Kim Greenwood'un Sil Baştan isimli kitabı arkadaşlar. Bu da hayatınızı tekrar tekrar ve tekrar yaşamak zorunda kalsaydınız diye bir alt başlıkta yayınlanmış. Adından da anlaşıldığı gibi romanın kahramanı öldükten sonra tekrar genç bir yaşta hayata merhaba diyor. Ve bu defalarca tekrarlanıyor. Her yaşamında da farklı tecrübeler ediniyor. Sonunu çok merak ederek okuyorum. Şu an yarılamış durumdayım gördüğünüz gibi. Çok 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 sürükleyici, merak uyandıran ve sürpriz gelişmelerin de olduğu bir kitap. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Şunu fark ettim. 25 gün için gayet iyi okuduğum miktar. Günde yarım saat artı gece okumalarıyla beraber. Fakat bunu 45 dakikaya, 1 saate çıkarsam ya da yarım saatlik 2 seansa çıkarsam, düşünsenize bir yılda okuyacağım kitap sayısını 2'ye katlamış olacağım. Bu fikir beni çok heyecanlandırdı. Bunu deneyeceğim. Belki 35 dakika bir hafta, 40 dakika, 45 dakika şeklinde 5'er dakika arttırarak gene aşamalı yüklenme şeklinde kitap okuma süremi arttırmayı düşünüyorum. Bu arada kardiyolarım Spor da şimdi geldi tabii ki. Bunun yanı sıra sağlıklı beslenmem, eğitim videoları, okuma ve zihin teknikleri hepsi oturmuş durumda arkadaşlar. Bunlar her gün yapılıyor istisnasız. Yeni olarak ne ekleyeceğim? Bu haftada eğer bir şeyler var kafamda, henüz erken kalkmayla ilgili bir şeyi koymuyorum. En çok benden çünkü irade gücü talep edecek şey, alışkanlık bu olacak. Ama onu da eklersem gerçekten şu andaki gidişatımı çok hızlandıracağı ve verimini arttıracağı tartışmasız bir gerçek. Ancak şu an için kendime bu kadar yüklenmenin yeterli olduğunu düşünüyorum. Onu da ilerleyen haftalarda koyduğumda sizlerle tabii ki paylaşacağım. 25. günden havadisler böyle arkadaşlarım. Umarım sizler de yeni kararlar almak, alışkanlıklar edinmek konusunda beni izlediğinizde, takip ettiğinizde, dinlediğinizde hevesleniyorsunuzdur. Alışkanlıklar yarınınızı şekillendirecek arkadaşlarım. Her şeyi olduğu haline bırakırsanız rastgele bir gelecek sizi bekleyecek. Ama alışkanlıklarınızı bir bir belirleyip nasıl bir insana dönüşeceğinizin kararını siz verirseniz geleceğinizin mimarı ta kendiniz olacaksınız. Lütfen bunu unutmayın arkadaşlarım. Yaşam çok önemli bir armağan. Sanki önemsiz bir şey gibi davranan insanlara lütfen bakmayın. Her ne kadar bu romandaki karakter tekrar tekrar dünyaya gelse de öldükten sonra bizlerin bildiği kadarıyla nedir? Bir kere dünyaya geliyoruz arkadaşlarım. Fakat tabii ki gerçek dünyada bir kez dünyaya geldiğimiz ve bu dünyaya gelişimizi nasıl değerlendireceğimizin şansa bırakılmaması gerektiği gerçeği var. Geleceğinize sahip çıkın, şimdinize sahip çıkın. Bu sürecin de keyifli olduğunu unutmayın. Sadece hedeflerimize ulaşmak için bu fedakarlıkları yapmıyor. Aynı zamanda bu fedakarlıkları yaparak disiplin kazandığımız süreçte de mutluluğumuzu perçinliyoruz aslında. Bunu lütfen unutmayalım. 33.000 aboneyi geçtik. Sizlere çok teşekkür ediyorum. Abone sayıcımız hızla 100.000'e doğru ilerliyor. Desteklerinizi lütfen gösterin. Yorum yapın, beğenin, ilgilenebilecek, ihtiyaç duyan arkadaşlarınıza gönderin ve kanalımızı hep birlikte büyütüp 100.000 plaketimizi alalım arkadaşlarım ve bunun kutlamasını beraber yapalım. Sizleri çok seviyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlarım.